Ben her zaman şunu söylüyorum. Bir şey paylaşırken ya da bir yayıncılık yaparken, publisher'lık yaparken her zaman insanlara fayda odaklı şeyler paylaşın diye ben bunu sürekli yayıncılara söylüyorum. Bu söyleme sen katılır mısın? Yani faydalı şeyler, içerikler paylaşmak affiliate'i daha karlı hale getiriyor ve kitlenin çabuk oluşmasını sağlıyor diye düşünüyorum.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle. Özellikle ticari değeri yüksek içerik yayıncılığı yapanlar için konuşuyorum. Yani commercial intent tarafında. Yani, e, bu da nedir? İşte bir cilt bakımı olabilir, güzellik olabilir, spor olabilir veya gündelik yaşam, beslenme olabilir, bir şey olabilir. Hani sonunda bir ürüne, bir hizmete bağlayacaksınız eğer bir yerlerde gelir, gelir modeli olarak bir şeyler önereceksiniz. Kalite ve inandığınız ve gerçekler ve doğruları paylaşmanız lazım. İnanmadığınız şeyleri sırf para kazanmak için yapmamanız lazım. Çünkü bu sefer kitlenizi küstürürsünüz, kitlenizi soğutursunuz ve kitleniz sizden uzaklaşır. O konuda çok haklısın yani. Çok kaliteli içerik yapmak, bu da şu demek oluyor. Hani iyi araştırıp, iyi bulup, iyi doğru bilgiler bulup, güzel bilgiler bulup, bilgilendirmek lazım insanları ve bu şekilde özenerek, uğraşarak yaptığınızda kitleniz dediklerinize daha çok itimat eder ve daha çok verdiğiniz linklere tıklar, önerilerinize gider, satın alır, şey yapar. Bu doğrultuda da dediğin çok doğru aslında.